Aa, ne güzel yılbaşı ağacı var burada ha. Burası neresiymiş ya? Anam ben yine mapusa mı düştüm? Ne yaptım da düştüm ya? Aha adam kaçtı. Ben de kaçabiliyor muyum öyle? Su içeyim ben ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyisinizdir umarım.
İyi iyi iyi.
Ben yine mapusa düştüm. Gördüğünüz gibi gardiyanların elinde şekerler var. Gardiyan bey, beni çıkartır mısınız buradan? Ee, ben seni çıkartmayacağım buradan. Hanımefendi siz niye oynuyorsunuz? Ben bu hapishanenin kraliçesiyim. Görmüyor musun kafamda taç var. Peki buradan nasıl kaçabiliriz? Ee, sana bir ipucu vereyim. Yerde bir delik var, oradan gir. Hani delik nerede? Aha. Anam ok işareti var burada. Delik yok. Aa yukarıdaymış delik. Yerde dediniz, yukarıda çıktı delik. Ben bu hapishaneden kaçmasını bilirim. He sen kaçarsın kesin. Arkadaşlar tam arkasını dönmüşken yukarıdan çıkacağım şimdi. Anam gardiyan osura osura gidiyor. Ne biçim gardiyansın be sen? Şimdi ok işaretlerinden köşeden gideceğim. Sessiz olmalıyım, gardiyan beni görmesin. Kapıyı açtım. Kapıyı nasıl açıyoruz? Bir kere vuruyoruz. Lan vur. Ağzının ortasına bir tane vururum. Benim önümden çekil. Anam atladı aşağı. Öyle değil ya, böyle gideceksin. Şöyle şuradan da böyle atladım. Buradan yukarı mı çıkıyorum? Bayan ben yukarı çıktım, siz de gelin lütfen. Aha anam. Nasıl öldü bir daha o? Arkadaşlar bu kadın kaçamayacak. Burada nasıl yapacağız? Düğmeye bastım. Anam alarmlar çaldı. Merdiven açıldığı için hızlı bir şekilde geçebilirim buraları. Oh be. Ben büyük ihtimal hızlı bir şekilde kaç... Anam yere düştüm be. Anam gardiyan orada.
Oğlum sakin ol lan.
Nereden kaçacağım? Bak şimdi. Şakallık yapacağım. Aha gardiyan gördü beni. Gel buraya. Kaçma sakın. Aha buradan yukarı mı çıkıyorum? Evet. Yakalayacak beni ha. Buradan zıplasam böyle. Bakayım nerede? <laughs> Hadi gel yakalasana beni. Neredesin? Yakalayamadı ya. Elinde şekerle gezersen yakalayamazsın tabi. Buradan böyle yapsam. Anam üstü atlayamıyorum lan, ne oluyor? Lan. Aha atladım. Sakin olun. Aşağı düşersem bu gardiyan ağzımın ortasına vurur benim. Şu köşeden şöyle zıplasam. Vallahi geçtim. Ana kapıyı açmam için nereye dokunacağım? Anam düştüm yere. Yine gardiyan peşimde. Vallahi peşimde. Buradan geçemiyorum. Aa yakalayacak. Bu sefer yakalayacak. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Anam zıpladım yine. Arkadaşlar bu kapıyı nasıl? Aa altta düğme varmış lan. Hemen böyle yapacağım. Baba gardiyan gördü beni. Lan kaç kaç kaç. Ulan düğmeyi görmemişiz ya. Bir saattir buradayız. Aha, vallahi bastım. Gardiyan gelme lütfen. Vallahi arkamda kesin bak nefesini hissediyorum. Az önce osurdu diye kokuyu alıyorum. Yakında. Ah be. <laughs> Arkadaşlar yine üstün kaçma becerisini kullanarak kaçmış bulunmaktayım. Şuradan böyle zıplasam. Oh be. Ben bu işi biliyorum ya. Kapım da açılmış buradan. Gir içeri. Hop aşağı doğru düş. Ben neredeyim? Ha.
Aha tuvalete geldim. Vallahi tuvaletim de gelmişti ya. Şimdi kapılardan birini seç diyor. Bunu seçtim. Öbür kapıları seçeceğim. Bakacağım ne var. Anam. Aha hediye paketi var. Aldım. Ya buraya Osman gitti kesin ha. Çok kokuyor. Buraya bakayım. Aha burada ne var? Hiçbir şey yok. İlk kapıdan bulmuşum ha kazılan yeri. Hop aşağı düştüm. Bir kere de lav olmasın be. Hemen lavlı bölüm yapıyorlar ya. Hemen parkur videolarında lavlı bölüm. Beyefendi beni izleyin. Ben buradan hızlı bir şekilde geçiyorum. Kesin bunlardan biri kırılır ha. Aha bu kırılacak vallahi. Bak burada beklemem hemen. Hop çektim. Hey hey. Anam sen nasıl geldin? Sen benim arkamdaydın. Kesin hilesin.
Hile, hile, kesin hile.
Aa top geçti yanımızdan. Beni geçemezsin dostum. Ben profesyonel oyuncu Onur. Şimdi top gelecek yine. Top geldi. Hop. Anam ne oldu lan? Öldüm mü ben? Top geliyor, geç geç. <laughs> Vallahi bu hediye paketini de alacağım. Bakalım geliyor mu top? Buradan oraya geçemem. Geçemem. Şuraya durmam lazım. Top geçti. Ben geçiyorum. Alev topu var ya. Aha bir daha gelecek kesin. Neredesin? Aha geliyor. Saklandım. Aha ana. Nereden? Buradan mı gidiyorum? Merdiven varmış burada ya. Buradan yukarı çıktım. Aa gardiyan var. Gardiyandan nasıl kaçacağım buradan? Bir şekil yapmam lazım. Burada hediye paketini alayım ilk önce. Anam gardiyanın kafasındaki ne? Buradan mı gidiyorum? Buraya dokundum. Aha yakaladı beni. Anam tipe bak. <laughs> Hey, tipi ne kadar çirkin ya. Çok çirkin değil miydi? Neredeyim ben? Heh. Gardiyan bey. Kapıyı açmışım ben bu arada orada. Hemen böyle yapsam. Tamam mı? Buradan. Tak. Tak. Aha lan aşağı düştüm. Abi beni yakalar. Vallahi yakalar. Üstümden zıpladı. Bir şey yaptı. Aha yakalayamadı. <laughs> Arkadaşım ben çok güzel kaçarım. Kaçma konusunda benim üstüme yoktur. Derken buradan düşmeyelim lan merdivenden aşağı. Şöyle köşeden hoppa. Buradan da böyle. Neredeyim? Bu nasıl hapishane ya? Buradan yukarı çıkıyoruz. Asansörden yukarı çıkıyorum arkadaşlar. Çok hızlı çıkıyorum ya. Bakalım ne olacak. Burada enerji içeceği var. Aldım. İçtim. Anam bir şey oldu. Şimdi nereden gidiyorum? Buradan kesinlikle gidiyorum böyle hop. Lütfen yanmadan gideyim derken mouse'u çeviremedim ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şu an yine hızlıyım arkadaşlar. Sonic edasıyla gidiyorum. Yanmadan geçmem lazım buraları. Aha son anda geçtim ha. Arkadaşlar lütfen yanmadan geçeyim. Bir saat buraya uğraşmak istemiyorum. Buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle. Son kaldı. Anam öldüm ya. Neredeyim yine ben? Bak kimse geçememiş ha. Tek ben değilim. Arkadaşlar hızlı bir şekilde geliyorum. Aha vallahi o da düştü. İlk kaçan ben olacağım herhalde. Hadi. Şuradan böyle yaptım. Buradan aşağı.
Son kaldı ya. Son kademe kaldı. Bir. İki. Ah ana yine zıplayamadım orada. Ben geçip geliyorum buraya arkadaşlar.
Two thousand years later.
altı yüz altmış beşinci denemeden sonra geçmeyi başardım arkadaşlar. Buradan yukarı çıkıyorum hemen. Bu kameradan beni görmüyorlar mı ya? Buraya bir kart lazım. Kart nerede acaba? Bu yatak odasından içeri gireceğim. Bu düğmeye bas diyor. Bastım. Merdiveni al dedi. Alsana merdiveni. Dışarı mı çıkıyorum? Çıktım. Aa yukarıdaymış bakın. Şimdi şunu şöyle koysam tamam mı? Çıkabiliyor mu böyle? Çıktım. Bunu nasıl koyacağım ya? Şöyle koydum. Kapıyı açtım. Aa, giremedim. Ne oluyor be? Şöyle koysam buraya. Şöyle zıplasam ha çıktım vallahi. Hey. Tırmandım ya. Lan aşağı düştüm bir daha. Anam hava akımı var burada. Hava akımı zorlaştırıyor işi. Anam vallahi gidemiyorum. Zor gidiyorum ha. Arkadaşlar burada düşersem aşağıda mızraklar var. Maazallah. Heh, geçtim ya. Şimdi buradan çıktım yukarı. Ana hediye paketi var, onu nasıl alacağım acaba? Şurada bir tane vana var. Vanayı mı açacağım acaba? Bilmiyorum ki, kafamda deli sorular. Buradan böyle zıpladım tamam mı? Buradan da böyle zıpladım. Köşeye geliyorum. Böyle. Buradan da herhalde şu karşıya Allah dedim. Şuraya zıpladım. Zıplayamadım. Bir daha zıplayamadım. Şöyle aha vallahi zıpladım. Hediye paketini almak lazım. Hediye paketleri önemli. Buradan böyle. Buradan böyle. Tamam mı? Bunun üstüne buradan buraya. Hah. Vanaları kapat diyor. Vanaları nereden kapatıyorum? Birincisi burada. Tamam. İkincisi nerede beyefendi? Hemen şu karşıda. Aha geçtim vallahi düşüyordum ha. İkincisi de burada. Üçüncüsü de karşıda gördüm. Mükemmel bir atlayış yapmam lazım. Hop. Atladım. Şöyle köşeden gideceğim. Buradan yukarı çıkacağım bir daha. Vanaları kapattım. Hepsini kapattım beyefendi. Nereden gidiyorum? Şuradan. Anam aşağı düştüm. Öldüm mü lan? İnşallah vanalar bir daha gitmemiştir. Nerelere geldik ya? Bilsem kaçmazdım ha. Aha. Düşmedim oley be. Şimdi nasıl yapacağım ki? Buradan oraya mı zıplayacağım? Şöyle mi zıplayacağım? Evet. Buradan böyle. Az kaldı Onur lütfen. Hop. Buradan da böyle oh be. Ben bu işi biliyorum ha. Anam yine bir vana var. Bir şey var burada. Ne vardı ya? Sürekli böyle bir dönen bir şeyler var. Anam hızlandık. Vallahi yine hızlandık. Ben geçemeyeceğim kesin burayı. Aa, hediye paketi. Hediye paketi. Aa, hediye paketini alayım derken. O zaman nasıl yapacağız biliyor musun? Şu köşeden gideceğim. Gidemeyeceğim. <laughs> Alamadım hediye paketini be. Lan ne oldu yine düştüm be. Bu sefer alabilir miyim hediye paketini? Şöyle köşeden gitsem. Bir tane köşeye vurduramadım kendimi yine ya. E ben burayı geçeyim geliyorum hemen. Nazara mı geldik dersin? Arkadaşlar sonunda geçmiş bulunmaktayım. Bir saat oldu. <laughs> Arkadaşlar gidiyorum. Sonsuzluğa doğru gideceğim. Gidiyormuşum. Şunun içine gireceğim. Allah! Direkt girdim ha. Hey hey.
Profesyonel oyuncu Onur. Ana aşçı var burada. Ne oldu?
Ne oluyor lan? He?
Aşçı beni kovalıyor. Ne yapacağım burada? Aha bazuka varmış. Dur. Ben senin bazukayla ağzına vuracağım şimdi. Bekle bekle. Sen naneyi yemedin mi şimdi?
Sen naneyi yemedin mi?
Ortalık karıştı. Çok yakınımdan geliyor ya. Canı azaldı ama kafasına kafasına elma atıyorum, armut atıyorum. Bu beni yakalayacak ha. Bak yavaşladım iyice. Şimdi biraz hızlanacağım. Anam bir şey atıyor ya bu. Elma armut mu atıyorsun üstüme? Kafama. Aha ananas attım kafasına. Kafası yarıldı.
Aha kafası yarıldı.
O da benim kafamı vuruyor. Ben de onun kafasına vuruyorum. Herif tencere vuruyor kafama ya. Anam patladı bir de. Ortalık karıştı. Bir tane elma fırlattım gördüğünüz gibi. Ananas. Portakal. Orada kal. <laughs>
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Anam gidiyorum. Ana yirmiye gidiyorum.
La yirmi gidiyorum.
Arkadaşlar ne oldu ya? Oho. Kafam yarıldı. Aha buradan karşıya geçtim ha. Yeter artık, kaçmadım mı ya? Kaçmak istiyorum ben artık buradan. Burada merdiven varmış. Merdivenden yukarı doğru gidiyoruz. Deniz diyor. Deniz mi varmış burada? Yukarı diyor. Anam lazerler var ya. En sevmediğim şey bu lazerler benim ha. Birincisinden kaçtım. Hop. İkincisinden kaçabiliyor mu? Kaçtım vallahi. Son iki tane kaldı. Hadi bakayım. Bundan da kaçtım. Son. Kesin buna yanarım. Kesin yanacağım. Aha yanmadım vallahi. Hop. Bitti. Kaçtım mı be? Neresi bura? Buradan yukarı diyor. Plakaları aldım. Plaka aldım. Nereye götürüyorum bu plakaları ben? Beyefendi plakaları nereye götüreceğim? Şöyle koysam. Buradan alsam. Böyle koysam. Bunu da böyle koydum. Ha kapı açıldı. Anam robot var burada. Savaşıyoruz mu robotla? Aha ananas fırlattım kafasına. Hamburger. Bu beni yer. Vallahi yer. Bunun boyutu çok büyük ya. Nereye vursam acaba? Şöyle kafasına mı vursam? Anam ateş ediyor. Ateş ediyor. Lan kalkamıyorum yerden, bir şey oldu. Öldün mü? Lan hangi ara öldüm be? Biraz savaşsaydık bari. Şu kollarını ateş edeceğim sanırım ben bunun. Aa yine öldürdü. Ya sıkıntı ne biliyor musunuz? Canı yine fullendi mi bunun? Arkadaş ya. Kolunu ilk önce bir yok edeyim ben bunun. Aa patlattım vallahi dur. Bir tane kaldı. Demek kollarını yok edeceğiz bunun. Hani ne oldu? <laughs> Hemen patladım, bir şeyler oldu. Havada dönüyorsun. Arkadaşlar kaçmış bulunmaktayım. SWAT arabasıyla buradan kaçıyorum. Bir tane de fırlattım. Oh be. Hani gitmiyoruz mu? Arkadaşlar bu hapishaneden de kaçmış bulunmaktayım. Oyunun linkini açıklamalar kısmında bulabilir. Böylelikle sizler de oynayabilirsiniz. Bakalım sona mı geldik? Ok işaretiyle bir yeri gösteriyor. Buradan böyle git diyor. Şöyle fırlatayım bir şeyler. Elma fırlattım gördünüz, uçup gidiyor. Oha. Ok işaretiyle yön veriyor. Buranın tepesine mi çıkacağım ya? Buradan yukarıdır. Buradan yukarıya çıkalım. Burada yine bir parkur oyunu var ya. Parkur bitmedi mi hala? Halen kaçamadım mı ben? Tamam burayı da geçtim. Buradan yukarı tırmandım mı iş biter. Aha helikopter burada. Hey. Bir helikoptere oyunun linkini açıklamalar kısmında bulabilir. Böylelikle sizler de oynayabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Ben helikopterle köyüme doğru gidiyorum. Şimdilik hoşça kalın.